Ben zaten bu topraklarda ikinci sınıf vatandaş olarak doğmuşum. Benim cemevim tanınmamış. Benim vergim alınmış, İmam Hatiplere vermiş. İmam Hatip benim yemeğim yenmez fetvası vermiş. Ben katledilmişim, öldürülmüşüm. Hala yok sayılıyorum. Hala benim gönderdiğim gıdalara, yiyeceklere, paralara çete gibi el koyan bir devlet var. Ben buna rağmen onları yapanları da görmüyorum. Diyorlar ki işte isimleri yazıyoruz ya, telefon numaralarını. Biri demiş ki işte telefon numarası paylaşıyorsunuz ya IŞİD'li biri ise. Kardeşim olabilir. Ayrım yapmanın sırası mı? Depremin altındaki insan ayrım yapılır mı? Ya da köye Kürt köyü diye yardım gidilmeyen videolar izliyoruz. Yapılır mı? Bunu yaptığım için beni hedef gösteriyorlarsa buyursun göstersinler. Artı Şirin Hanım'ın beni hedef gösterdiği şeyde ben devlete bir şey dememişim.